Bir önceki dersimizde select işlemlerinin nasıl yapıldığını gördük. Bu dersimizde ise store procedure'lerin Entity Framework Core ile nasıl kullanıldığına bakalım. Şimdi ilk olarak gelip ben MovieDB veri tabanında gelip üç tane store procedure oluşturdum. Gelip bir tanesi örneğin create movie. Gelip buna baktığımızda sadece bir insert işlemi yapıyor burada. Dışarıdan bir name parametresi göndereceğiz ve gelip bizim movie tablomuza bir kayıt ekleyecek. Ve gelip buradan get all movies var. Modify dediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bütün movie tablosundaki bütün bilgileri bana getirecek. Dışarıdan parametre istemiyor. Ve burada parametre isteyen dışarıdan bir tane select sorgumuz var. Burada da gönderdiğimiz parametreye göre movie tablosu üzerinde bir arama yapıyor like metodu ile. Burada gördüğünüz gibi. Yani herhangi bir kelime gönderdiğim zaman bu kelimeyle alakalı eşleşen film isimlerini bana gönderecek. Ve gelip buradaki filmleri burada güncelledim. Şimdi tekrardan movie context üzerinden bir sorgulama yapacağız. Sorgulamamız örneğin geri dönecek olan movies'leri alalım. Şöyle gelip db nokta movies'ler üzerinden nokta from S Q L'i tekrar çalıştıracağız. Ve from S Q L'e gelip store procedure'ın direkt ismini yazabiliriz. Burada yazacağımız store procedure ismi örneğin get all movies. Bunu dedikten sonra gelen sonucu şöyle listeye çevirelim. Ve gelip bir for each oluşturalım. Ve gelip şöyle movies'in üzerinde şöyle her bir movie'nin şöyle console write line ile şöyle movie nokta name ekrana yazdıralım. Bu şekilde sadece store procedure'ın ismini yazmanız yeterli. Bunu çalıştırdığımız zaman veri tabanındaki bütün film bilgilerini ekranda görmemiz gerekiyor. Evet, bakın bütün film bilgileri. Şimdi kapatalım ve dışarıdan bir parametre gönderecek olduğumuz şuradaki get movies by name ile olan store procedure'ı çalıştıralım. Şimdi gelip yapmamız gereken şöyle şurayı şöyle get movies by name diyelim. Ve bu store procedure'de dışarıdan tabii bir parametre bekleyecek. Örneğin buraya the'yi gönderelim. Bu şekilde. En başta şurada tırnak, çift tırnaklar ve gönderdiğimiz parametre ise tek tırnak içine alıp bu şekilde çalıştıralım ve bakalım veri tabanında the ile başlayan filmlerden hangileri gelecek? Evet, bakın the ile başlayan filmlerimiz geldi. Şimdi gelip burada baktığımızda bizim sorgumuzda like'ın sonuna biz yüzdeyi ekledik. Yüzdeyi gelip şuraya eklesek, şöyle artı desek name'i içerisinde tamamen arar. Execute diyelim ve buradaki store procedure'ümüzü değiştirmiş olalım ve gelip the'yi değil de gelip dark'ı arayalım. Yani içinde dark geçen herhangi bir, şöyle gelip baktığımızda şöyle execute diyelim. Bir de gelip hepsini çağıralım şuradan bir.
Şöyle gelip sadece içerisinde dark geçen şöyle filmleri karşımıza getirebiliriz. Yani ilk başta olması gerekmiyor bu durumda. Şimdi bunu çalıştırsak eğer dark'ı gelir buradan arar. Evet, bakın dark'la alakalı olan filmi getirdi. Şimdi gelip tabii biz burada bunu dışarıdan almak isteriz bu parametreyi. Dolayısıyla gelip şöyle string name isminde bir parametre burada tanımlayalım ve içerisine dark'ı atayalım. Ve gelip burada tabii ki ne yapmamız lazım? Name'i şuraya alalım. Ancak bu işlemi burada yapabilmemiz için buraya bir dolar işareti eklememiz gerekiyor. Bunu dediğimiz zaman normal buraya name'i parametre olarak direkt ekleyebiliriz. Çalıştırdığımız zaman gene dark ile alakalı olan filmi karşımıza getirir. Evet, bakın aynı sonuç gene geldi. Peki seçme işlemlerimiz bu şekilde. Gelip şimdi bir kaydı veri tabanına eklemek istediğimizde gelip burada yapmamız gereken şöyle gelip movie değil de db nokta database nokta execute S Q L command'ı çalıştırmanız gerekiyor. Buradan benden bir tane S Q L cümleciği bekliyor. Ben şimdi burada ne yapacağım? Örneğin insert into gelip movie tablosuna bir kayıt ekleyeceğiz. Movie tablosunun örneğin name alanına bir değer göndereceğiz ve göndereceğimiz değeri de values kısmında tanımlayacağız. Örneğin values kısmına gelip şöyle deneme isminde bir şöyle film eklediğimizi düşünelim. Burada tabi herhangi bir sorguyu daha sonra şöyle yapmayalım. Bunları yorum satırı haline alalım. Uygulama sadece çalışsın. Çalıştıktan sonra şöyle console write line'a şöyle movies diyelim ve geri kalan burada etkilenen kayıt sayısını burada karşımıza vermesi gerekiyor. Bakalım çalıştırdığımız zaman bu kaydı veri tabanına ekleyebileceğiz mi? Evet, burada value değil de values olacak. Burayı yanlış yazdık. Evet, bakın bu durumdan bir kayıt etkilendi. Ve gelip veri tabanı tarafına baktığımızda şöyle gelip bütün movie'leri şöyle sorgulayalım. Şöyle zaten açıkmış, burada tekrar çalıştıralım. Bakın deneme kaydı buraya geldi. Şimdi gelip biz bunu uygulama tarafından Stored Procedure aracılığıyla yapalım. Zaten burada bizim Create Movie isminde bir prosedürümüz var. Dolayısıyla gelip buradan şöyle insert into bunu yazmak yerine gelelim buradan prosedürün ismini yazalım. Şimdi burada prosedür ismimiz create movie. Bunu buraya yazıyoruz. Ancak ikinci parametre olarak buraya bizden bir S Q L parametresi bekliyor. Dolayısıyla gelip burada parametreyi ilk başta yukarıda oluşturalım. Şöyle mesela name diyelim. Mesela ya da P sıfır diyelim. Birinci parametre olsun. New S Q L şöyle para şöyle metre olacak. C T R L noktaya basalım ve system nokta S Q L client yukarıya ekleyelim ve gelip burada parametreye bir isim verelim. Parametremizin ismi, daha doğrusu kullanacak olduğumuz parametrenin ismi şöyle name olacak. Bunun başında parametre olduğu için bir et işareti ve gelip buradan virgül ve parametreye vereceğiniz değeri de burada yazabilirsiniz. Örneğin gelip mesela şöyle movie diyelim.
Şimdi gelip bu P sıfırı tabi gelip buradan ekleyeceğiz. Şuraya P sıfırı ekleyelim ve gelip buraya create movie'den sonra geleceğiz, buraya parametrenin şöyle ismini yazmamız gerekiyor. Buradaki parametre ismi store procedure'daki parametre ismi olması gerekiyor. Şimdi bu şekilde biz şöyle işlemi yapalım. Şuraları da hatta şöyle alalım şuradan. Şöyle bir tane parametreyi gönderiyoruz. Burada parametremizi hazırlıyoruz. İlla S Q L parametresi olmak zorunda değil. Bakın burada bir tane object, bir dizi göndermeniz de yeterli. Şimdi gelip burada çalıştıralım ve gelip bakalım movie isminde bir veri veri tabanına eklenecek mi? Evet, gelip uygulama tarafına bakalım. Şöyle movie'leri şöyle edit tab diyelim. Ve gördüğünüz gibi movie'miz de burada. Peki burada birden fazla parametre göndermeye kalksak. Burada sadece bir parametre gitti. Tamam ama birden fazla parametre göndermeye kalksak ne yaparız? Burada bir tane anonymous type oluştururuz. Ve gelip burada süslü parantezler arasında parametreleri teker teker gönderebiliriz. Burada örneğin birinci parametre, şurada ikinci parametre, burada üçüncü parametre. Parametreleri nasıl burada belirteceğiz? Örneğin mesela P sıfır, şöyle at P bir, şöyle at P iki şeklinde parametreleri buradan gönderebiliriz. Bu şekilde değiş-, değişken sayıda parametreyi gelip burada anonymous type olarak bir dizi şeklinde gelip buradan parametrelerin tek tek yerini buradan gönderilen birinci parametre P sıfır, iki, P bir, üçüncü P iki şeklinde. Yani illa S Q L parametresi oluşturmak zorunda değilsiniz. Bu dersimizde stored procedure'lerin Entity Framework Core ile nasıl çalıştırıldığını gördük.